Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta hesabımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, hesabıma katılabilirsiniz zaten. Biliyorsunuz. Ee, şeyimi de göstereceğim, I D'mi. Oyun I D'mi. Hemen girelim oyunumuza. Şunu da bir Türkçe yapayım ya. Hiçbir şey anlamıyorum bunda. Gir ayarlara. Evet arkadaşlar, hemen ben göstereceğim zaten. Oldu Türkçe. Geri Türkçe. Evet arkadaşlar, klanıma geçmeden önce videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoma dedim değil mi? Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, I D'm bu. Gördüğünüz gibi. Kulübümü de göstereyim. Daha bir kişi var. O da benim. Böyle. Sohbet edebiliriz. O maç oynayabilir, oyun oynayabiliriz falan. Katılımı zaten açık yaptım. Yani sadece daha kapalı da olabilir. Yani kafama göre öyle yaptım. Gereken kupayı sıfır yaptım. Herkes katılabiliyor zaten. Aile dostluğunu da açık yaptım. Kaydet dedim. Ve aile dostluğumuz açık arkadaşlar. Yani herkes gelebilir. Evet arkadaşlar, şimdi bir maç daha atalım. Aynen, bir maç daha atalım. Brock'la. Brock'umuzla girdik. Evet arkadaşlar, birlikte kupa bile kasabiliriz oyunda. Yani hem siz kupa kasarsınız hem de ben kupa kasarım. İkimiz güzel bir oyun yaparız yani. Üç kişi de gelebilir. Elmas kapmacı oynarız. Ya of ya Daryl ya. Tamam kardeşim, teşekkürler. Şu Daryl'a gıcık oldum. Kardeşim ya, hala mı orada bekliyorsun? Hadi bakayım. Bak seni tek vuruşta indiririm. Seni tek vuruş. Hadi. Hadi lan. Hadi bakayım. Al sen şunu. Kardeşim ben buraya bir ulti atsam. Yok. Abi ya, internete bak ya. Şuna bir ulti atayım. Evet arkadaşlar, şu anda içinizin acıdığını biliyorum. Ultiyi robotu kullandığım için. Adama da kullanabilirdim de. Şu robot bir peşimi bıraksın artık ya. Robot beni izliyorsa <laughs> robot artık peşimi bırak lan. Oo, bayağı vuruyor. Sen boksör mü olacaksın lan büyüyünce?
Ha, sen boksör mü olacaksın? Ya bir yürü git ka. Oha, bitmedi mi? O yüz kırk ya. Bari sıkmayayım da canım dost. Allah belanı vermeye. Bak bana gelme. Hadi bakayım, on ikilik Shelly mi? on ikilik Shelly, on ikilik Shelly, on ikilik. Hadi bakayım. Birinci süper. Artı on kupa. on bir rütbe. Asan on jeton. Evet arkadaşlar, şu anda arkadaşlar falan hep şey rahatsız etmeye alayım da istek atmasınlar. Arkadaşlar kulübüme gelenlere bakın, kulübüme gelenlere rahatsız, rahatsız etmemeyi kapalı yapacağım. Zaten kulübüme ge- gel, geleceksiniz. Yani biliyorum. Çünkü ikimiz maçlı maçlar atacağız. Hedefimiz kaç kupaydı ya? Hedefimizi unuttum arkadaşlar. Şimdi ben bir yere yazmıştım, ondan bakarım. Evet arkadaşlar, inşallah güzel kupalar olur. Bir istek atmış yok. O kim? Kardeşim ya, ben Fenerliyim ya. Evet arkadaşlar, istek atanlar da baya bir çok var. Hepsini kabul etmeye çalışıyorum. Ama ben Fenerliyim kardeşim ya. Falan da Muslera kim? Evet arkadaşlar, e, yani hesap çekilişleri de yapabilirim önümüzdeki kulüpteki olan kişilere. Yani kulüpte diyelim ki otuz otuz beş kişi var. Seçerim şanslı olanları. Bir maç atarız. Dostluk maçı falan. Öyle. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.